Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bakın yanımda yine kocaman bir LOL topu var. Yine birinci seri ama bu sefer bu videoda bir farklılık var. Çünkü bu videoyu şu an pastanede çekiyorum. Dondurma yemeye pastaneye gelince ben de LOL topumu açmak istedim. Lafı daha fazla uzatmayacağım. Hadi hemen açmaya başlayayım. Evet, bir bakalım. İşte ilk fermuarımız burada. Hadi hemen açalım. Evet, birinci fermuarımızı açtık. Hemen. Evet, işte gizemli şifremiz. Evet, bana böyle bir şifre çıktı. Ve açıklaması da Pet Lover'mış. Evet, hemen bunu Belle'in yanına koyayım. Ve açmaya devam. Evet, hemen ikinci fermuarımızı bulalım. İşte burada. Hadi hemen bunu da açıyoruz. Evet. İşte burada. Bebeğimizin özelliklerinin resminin olduğu yapıştırmalar. Hemen onu da buraya koyalım. Ve açmaya devam ediyoruz. Evet, acaba nerede? Heh, işte burada. Hadi hemen açıyorum. Evet, hemen işte sürprizimiz karşımızda. Hemen bakalım. Beni çıkar buradan diyor. Ya da arkadaşlar şöyle mi yapsak? Hepsini biriktirip en sonunda mı açsak? Hadi öyle yapalım o zaman. Sen burada bekle. Hemen açalım. Evet, bu fermuarımız da burada. Yine sürpriz karşımızda. Gel bakalım. Evet, sen de burada dur. Son fermuarımı da açıyorum. Oy, az daha elimden düşüyordu. İşte pizza tabağı burada. Hop. Ve poşet. Evet, hemen bunu da koyalım. Ve yumurtamı açıyorum. İşte. Evet. Bebeğimizin olduğu poşet. Hemen onu da buraya koyalım ve tabii ki aksesuarı da var burada. İşte. Hemen o zaman açmaya başlayalım bunları. En küçüğünden başlayalım. En küçüğü bu. Açıyorum. Hadi ama. Bir türlü açamadım. Pembe bir şişe. Hemen sen burada dur. Ve şimdi bunu açalım. Ah, hemen düştü. İnanmıyorum. Bu Diva'nın kıyafeti. Aa, yoksa bize Diva mı çıkacak? Ya işte buna çok üzüldüm. Çünkü bizde Diva vardı. Hop. Evet, artık bunun Diva olduğu kesinleşti arkadaşlar. Şu an çok üzgünüm. Çünkü bende aynı olan bir karakter çıktı. Diva'nın pembiş botları. Ve son olarak kendisini de çıkartalım kutudan.
Hop. İşte. Hemen giydirelim Diva'mızı. Ayakkabılarını da giydirelim. Tokasına takalım. Ve işte. Evet arkadaşlar, bana Diva çıktı bakın. Pek de mutlu olduğum söylenemez çünkü bana daha önce Diva çıkmıştı maalesef. Evet. O kadar çok bebek varken gidip niye aynı bebek çıkıyor onu anlamıyorum. Neyse artık bununla idare edeceğiz. Evet, gizli şifremiz buradaydı. Yapıştırmalarımız, su şişesi ve Diva. Evet arkadaşlar, bu videom bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz like tuşuna tıklayın ve abone değilseniz abone olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.